Çok şükür hiç kimse şüphelenmedi.
Hiç kimse şüphelenmedi ama Ujala kesin bunun farkında.
Nasıl farkında?
Nasıl olacak? Mesajı kendisi atmadı. Biri atmış olmalı. Ve şunu da iyi biliyor. Odada ikimizden başka kimse yoktu. Ve biliyor musun, bundan ne zaman emin oldu? Dün gece Bahtiyar abiye telefonu vermeden önce attığı mesajı silmeyi unuttuğumda.
Hey, sessiz ol, biri duyacak.
Ha, evet dalmışım.
Bugün çok dikkat et. Bu konu hakkında sakın konuşma. Çeneni kapalı tut. Bir gitsin de istediğini söyle.
Evet doğru. Gitsin de.
Vah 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 vah. Demek ikiniz de huzura kavuşmanın iyi bir yolunu buldunuz. O yetimin hayatını mahvederken ne kadar da akıllıca davranıyorsunuz böyle.
Anne sen...
Evet ben. Duyacağım başka bir şey var mı? Tüm konuşmalarınızı duydum.
Anne sebepsiz yere sinirleniyorsun. Biz zaten Ujala'yı düşünüyoruz. Göreceksin. Rizvan onu çok mutlu edecek. İyi bir koca olacak.
Sakın! Sakın ha o kötü çocuğun adını benim yetim ve masum çocuğumun adıyla birlikte anma. Tüm konuşmalarınızı duydum. Zamanınız var. Vazgeçin. Neden masumun bedduasını almak istiyorsunuz anlamıyorum.
Neden bahsediyorsun anne? Sen bu işte bizimle berabersin.
Beraberdim. Senin yaşına ve konuşmalarına güvendim çünkü.
Çok özür dilerim anne. Hata bende zaten. Onun iyiliğini düşündük. Bunları iyi bir geleceği olsun diye yaptık. Biliyorsun öyle değil mi? Rizvan'la bir ilişkisi var ve mahalle bunu konuşuyor. Gidip sorabilirsin. Sana her şeyi anlatırlar. Kiran Rizvan'a Ujala'nın telefonundan şakasına mesaj atıp hata yaptı. O kadar da önemli değil.
Kiran'ın yaptığı günahtı, şaka değil. O da birinin kızı. Anne babası yoksa ne olmuş? Ben yaşadığım sürece kızımı bir şeye zorlamanıza izin vermeyeceğim. Bunu unutmayın. Sen endişelenme yavrum. Ben hayattayım. Ben buradayken seni kimse incitemez. İstediğin kişiyle dilediğin gibi evlenebilirsin. Ve eğer evlenmek istemezsen hiç üzülme. Ben hep yanındayım. Senin de hayatını dilediğin gibi yaşamaya hakkın var. Eğer biri sana haksızlık ederse ben buradayım. Senin kalkanın olacağım.
Şimdi ne olacak?
Ne demek ne olacak? Biz ne istiyorsak o olacak. Neden hala uyumadın?
Uyumama izin vermiyorsun.
Seni uyutmuyorum, yemek yedirmiyorum, ofise göndermiyorum, iş yaptırtmıyorum. Daha ne kadar suçum var söyle de ben de bileyim.
Bana ne yaptığını bilmiyorsun. Huzurumu, uykumu, rahatlığımı, her şeyimi aldın ve beni kısıtladın.
Tabii ki ailen bana uygun bir teklifle gelene kadar maalesef görüşmemiz kısıtlandı.
İşte bu yüzden seni seviyorum. Biliyorsun, yüzünü göremediğim her dakika çok çaresiz hissediyorum. Yoksa aşk dedikleri bu mu?
Söyler misin? Sen ilk defa mı aşık oldun yoksa önceden de...
Ne o? Şüphen mi var? Seninle buluşmak için nasıl can atıyorum bilemezsin.
Ama daha dün görüştük.
Yapma. <sighs> Buluşma sayılmazdı o. Daha ziyade susuz birinin suya bakışı gibiydi. Bir an önce onu içmek isteyen. Bence sen çok utangaçsın. Yani kalbin benim kadar cesur değil. Cimrisin biraz.
Ne yapayım? Evlenene kadar her şeyi beklememiz gerekiyor. Büyüdüğüm ortam ve ailemde bana tek şey öğretildi. Aşkınız sadece kocanızın hakkıdır.
Öyle olsun. Söyler misin ailemi ne zaman göndereyim? Evlilik teklifi için.
Ben de sana onu diyecektim. Aslında dün akşam abim, e, abim Dubai'ye gitti bir iş projesi için. Ve sen de biliyorsun ki babam öldü. Seni anneme ve e, babaanneme çoktan anlattım zaten, itirazları yok ama son karar yine de abimin olacak. O yüzden o döndüğünde, o döndüğünde gelirsiniz. Olur mu?
Tamam. Zaten çok bekledim. Senin için biraz daha beklerim. Ne olacak canım?
Hadi biraz çorba iç abla.
Ujala.
Dikkat et, sıcak.
Allah'a şükür. O Rizvan'dan kendini kurtardın. Yoksa çok endişeliydim. Seni, seni ona teslim edeceklerdi.
Allah onlara müsaade etmedi.
Doğru söylüyorsun. Bu bir imtihandı. Ve bitti. Allah'a şükür. Kız kardeşim onların elinden kurtardı.
Bunu bana neden yaptılar bilmiyorum. Onlara ne kötülük yaptım. Beni çok korkunç bir şeyle suçladılar. Eğer anneannem gerçeği öğrenmese onların karşısında başım dik duramazdım. Bahtiyar abim de benim hakkımda kötü düşündü.
Allah'a bin şükür. Artık tamamen aklandın. Bir şeyi sakın unutma Ujala. Yalancıların planları asla başarılı olmaz. Ha, yalandan destek alarak bir süre başarı elde edebilirsin ama sonunda zaferi gerçekler kazanır, unutma. Göreceksin. O çocuk bir gün Kiran'ın yalanlarını öğrenecek.
O çocuk Kiran'ı gerçekten çok seviyor. Bundan eminim.
Nereden biliyorsun?
Onların telefon konuşmalarını duydum. Bugün de arkadaşına Zerbab'ı kendisine deli gibi aşık edeceğini, onu hiç terk etmeyeceğini söylüyordu.
Adı Zerbab demek.
Ayrıca abla, günümüzün aşkları ne kadar da tuhaf.
Öyle bir dedin ki, sanki bu duygu hakkında çok şey biliyorsun gibi. Ama benim kız kardeşim hiç kimseye aşık olmadı.
Bunu nasıl söylersin? Ben de çok sevdim. Seni, anneannemi, sonra benim tatlı yeğenlerimi. Bu aşk benim için yeterli. Ben diğer kızlar gibi düşünmüyorum. Beyaz atlı bir prens gelip beni götürmeyecek. Benim için aşk sizsiniz abla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.